Sınavlara da çalışamadım yine.
Neyse canım, düğünden sonra hemen çalışmaya başlarsın.
Evet öyle olacak artık. Zaten bu kadar işin arasında dikkatimi de toplayamıyorum. Ama çok istiyorum geçmeyi de.
E madem sınav yüzünden balayına gidemiyorsun, hemen düğünden sonra oturup çalışmaya başlarsın.
Evet evet öyle yapacağım. Ehliyet kursuna da yazılacağım. Aa, onun için de vesikalı fotoğraf çektirmem lazımdı.
E nasıl olsa evlilik cüzdanı için fotoğraf lazımdı.
Dur bakalım onu da değiştirebilecek miyiz acaba, yapacaklar mı?
Niye değiştiremeyesin canım? Gidersin söylersin böyle böyle diye. Değiştirmek istiyoruz diye.
Ama yani değiştireceğiz diyeceğiz de bu fotoğrafları sevmiyoruz desek gidin işinize derler. Bunun bizde kötü anısı var da diyemeyiz.
<laughs> Ya kaybolamaz mı canım?
Ama kaybolmadık ki.
Bakarsın bunları söylemeye gerek bile kalmaz.
Nasıl?
E siz bir sorun, araştırın önce de. Ha. Yağmur dur.
Durdu galiba.
Oh ne güzel oldu ama. Ay. Yettik yettik.
Abla tam zamanında.
Bakar mısınız?
Ah.
Benim hala siparişim gelmedi de.
Hemen geliyorum ben.
Şimdi ilgileneceğiz hemen.
Bunlar niye burada ki?
Fatmagül abla iki ızgara köfte bir de domatese kar yağdı.
Tamam. Ben salatayı hazırlıyorum.
Tamam, ben de hemen köfteye giriyorum.
Ablam.
Ha canım.
Yine yazmış.
Hayır hala senden ne istiyor bu adam ya?
Bilmiyorum ki ne görmek ne duymak istiyorum.
Ya bu vazgeçmeyecek, anlaşıldı yani, vazgeçmeyecek bu adam. Bir öğrenelim bakalım. Derdi neymiş?
Fatmagül, sevdiğim, duyduğum doğru olamaz. Gerçekten karısı olamazsın o adamın.
Allah seni kahretsin.
Yengenin yazdıkları benim için hiçbir şey ifade etmiyor Fatmagül. Ben gerçekleri senden duymak istiyorum.
Ne diyor?
Hay Allah'ım ya. Allah'ım bu kadın. Mukaddes Hanım Mustafa'ya mektup yazmış.
Ne?
Yazıyorsun? Niye benden habersiz böyle bir şey yapıyorsun?
Hayır, hapisten mektup yazmaya devam etmesin diye yaptım. Vallahi kötü niyetim yoktu, yemin ediyorum. Üstelik söylemiş yengene inanmadım diye mektupta da.
Sana mı düştü Mukaddes? Sana mı düştü ona sen mektup yazma demek?
Niye bana sormadan böyle bir şey yapıyorsun? Niye?
İyi niyetimden yaptım, vallahi billahi.
Yapma, yazma, istemiyorum.
Ya sen niye muhatap oluyorsun ki? Gelip bana söyleseydin ya.
Benim yerime hiçbir şey yapma.
Kerim'le aranız açılmasın diye yazdım vallahi.
Sana ne Mukaddes, sana ne? Niye karışıyorsun ki işlerine?
Düğün öncesi bir sorun olmasın diye yaptım. Kötü ben oldum şimdi, görüyor musunuz?
Karışma hayatıma, müdahale etme, istemiyorum.
Hiç iyilik de yaramıyor size, hiç.
Kimsenin senden iyilik falan beklediği yok.
Elim kırılsaydı da yazmasaydım.
Deme öyle Mukaddes, deme öyle. Ama herkes haklı. Sen niye karışıyorsun? Söyleseydin onlar hallederdi.
Bir daha sakın böyle bir şey yapma yenge, rica ediyorum.
Yapmayacağım zaten. Asla karışmayacağım. İki olsun eğer yaparsan bir daha.
İki olmasın Mukaddes Hanım. Bu iş burada bitti, tamam mı? Son bitti.
Tamam ya, Allah Allah, tamam.
Kerim yarın postaneye gidelim konuşalım. O adresten gelen mektupları getirmesinler bize.
Hayır gerek yok. Ömer abiye söyleyelim, konuşsun, kapansın gitsin bu mevzu.
Aa, Kadir Bey geldi.
Ah, güzel haberler getirdi inşallah.
E, asıl haber onda tabii. Bakalım neler oldu.
Mukaddes Hanım. İyi niyetli olduğunuzu biliyorum. Ama yine de kendi başınıza bir iş yapmaya kalkmayın bundan sonra.
Bir siz laf söylememiştiniz. İyi oldu vallahi.
Lütfen.
Tamam canım. Bir daha karışmam ben zaten. Tövbeler tövbesi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Ne oldu abi?
İfade vermedi, susma hakkını kullandı.
Bir hakkı varmış gibi. Rezil herif.
Zaman kazanıyor işte.
Evet, zaman kazanıyor. Mahkemede de Selim Yaşaran yakalanmadan konuşmayacağım demiş.
Ama tutuklandı değil mi?
Evet evet, tutuk evine yollandı. Münir de yalnız bıraktı bunu. Erdoğan'ın annesiyle birbirlerine girdiler.
Aa, öyle mi?
İşin ilginç tarafı Perihan Hanım benimle konuşmak istedi.
Lütfen bana doğruyu söyleyin. Münir kardeşim olmasına rağmen ona güvenmiyorum. Selim bu davadan ne kadar ceza alır?
Vallahi hakimin takdirine bağlı.
Peki Biz de suçlanacak mıyız?
Bunlar kendi dertlerine düştüler. Çözülmeye başladılar, görüyor musun?
Ceza meza dediler ha. Oh.
Peki ne söyledin abi?
Aşağı yukarı alabilecekleri cezayı söyledim. Emsal davaları araştırıyorum şimdi. Şimdi muhtemelen savcı da onu isteyecektir. En yüksek cezayı isteyecektir. İşte biz de zaten onu istiyoruz.
Az bile onlara.
Anladım.
Sen ne istiyorsun? Akrabalık yapmaya mı geldin?
Sakin ol Münir Telci.
Hiçbir şey elde edemeyeceksiniz.
Artık kendin bile inanmıyorsun bu söylediğine.
Oh, ağzına sağlık, iyi demişsin.
Peki şimdi nerede yatacak Erdoğan Yaşaran? Burada mı orada mı?
Şimdilik burada.
Hı. Mustafa'nın yanına gönderseler. Ne şahane olur. Nasıl yerler birbirlerine ha? <laughs> Mesela canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.